Merhaba, Emel Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda iki renkli örmesi gayet kolay güzel bir desen çalışması yapacağız yine arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Desenimiz için altı ve katları artı üç ilmek ihtiyacımız var. Ben şişime otuz dokuz tane ilmek attım ve bu otuz dokuz tane ilmeğin altı tanesini kenar patı olarak değerlendireceğim ve kalan ilmeklerimi, otuz üç ilmeğimi desen için kullanacağım arkadaşlar. İki renkli ipe ihtiyacımız var. E, dilerseniz kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz de bir model diyebilirim yine. Şimdi e, dilediğiniz lastiği ördükten sonra hemen örmeye başlayalım. Evvela e, yeşil ipimizle desenimizi e, kurmadan önce önden bir sıra düz ve arkadan bir sıra ters örgü örmemiz gerekiyor. Evvela iki, dört, beş, altı ilmeğimizi bu şekilde kenar patı ördük. Yine bir yeleğimizin ön parçasını örer gibi hareket ediyoruz. Evvela ne demiştik? Bir sıra e, yeşil ipimizle örgümüzü önden bu şekilde düz örüyoruz. Evet, örgümüzü sıranın sonuna kadar örelim. Örgümüzü önden düz ördük. Arka taraftan son altı ilmek hariç hepsini ters örüyoruz. Son altı ilmeği düz örüp, yani haroşa ve ondan sonra hemen beyaz ipimizle desenimize başlayacağız. Hemen örgümüzü örelim yine. Evet arkadaşlar, bakın ön tarafa iki sıra düz örgümüz düştü ve bakın burada bir sıra haroşamız. Burası örgümüzün kenar patı yukarı doğru ilerleyecek. Şimdi beyaz ipimizi aldık. yedinci ilmeğimizin altına bağladık ve hemen başlayalım. İlk ilmeğimi alıyorum. altıya tamamlıyorum. üç, dört, beş ve altı. Yeşil ipimi bırakıp beyaz ipimi yeşilin üzerinden atlatıp bu şekilde elime alıyorum. Bu atlatmayı mutlaka yapıyorsunuz. İpler birbirine dolanacak mutlaka arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi desenimizi kuruyoruz. iki ilmek örüyorum. iki ilmek alıyorum. dört ilmek örüyorum. iki ilmek örmeden alıyorum. dört ilmek örüyorum. iki ilmek alıyorum. Buradaki desenimizi ilk etapta yarım kurduk. Daha sonra bir üst sırada kayacak desenimiz, tam desen kuracağız şurada. Tekrar dört ilmek örüyorum. iki ilmek alıyorum. dört ilmek örüyorum. iki ilmek alıyorum. dört ilmek örüyorum.
Ve son ilmeğim dikişe giden ters. Burada yarım desenle başladık. iki ilmek ördüm, iki ilmek aldım. dört, iki, dört, iki, dört, iki şeklinde sıranın sonuna kadar geldim. Bakın arkadaşlar, burada şu kısımlar her biri birer desen olacak. Altı ve katları şeklinde. Arka tarafa döndük. Beyaz ilmeklerimi ters örüyorum. Yeşil ilmeklerimi örmeden alıyorum. Beyaz ilmeklerimi ters örüyorum. Yeşil ilmeklerimi örmeden alıyorum yine. Beyaz ilmeklerimi ters örüyorum. Yeşil ilmekleri alıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Örgümüzün arka tarafındayız ve ikinci sırasındayız. Yeşil ilmekleri aldım. Beyaz ilmeklerimi örüyorum. Yeşil ilmeklerimi alıyorum ve beyaz ilmeklerimi örüyorum. Beyaz ipimi bıraktım. Mint ipime, yeşil mint ipime üzerinden atlatarak alta verdim ve altı tane kenar patı ilmeğimi örüyorum. Evet. Geldik, ön taraftayız. Üçüncü sıradayız. Yine beyazla örgümüz olacak. Şimdi altı tane ilmeğimi yine örüyorum. Yeşil ipimle bıraktım. Beyaz ipimi elime alıp arkadaşlar şimdi burada yapmamız gerekeni izah ediyorum. Örmeden aldığımız ilmekleri yer değiştireceğiz. Hangileriyle? Bakın şuradaki yeşili bu beyazla, buradaki yeşili de bu beyazla, bu yeşili bu beyazla, bu yeşili bu beyazla. Ama değiştirdikten sonra yeşil ilmekleri yine örmeyeceğiz. Hemen başlayalım. Bir tane beyaz ördüm. Bakın beyazla yeşili şişten çıkarıp yer değiştiriyorum şu şekilde. Bu yeşili birinci ilmek yapıyorum, örmüyorum. Beyazı örüyorum. Şimdi bu yeşili bu beyazı değiştirip beyazı örüyorum. Yeşili yine örmeden şişime alıyorum. Araya iki tane beyaz örüyorum. Bu beyazla bu yeşili yer değiştirip yeşili örmüyorum, beyazı örüyorum. Bu yeşili bu beyazı yer değiştirmenin kolay bir yöntemi. Beyazı örersiniz, yeşili tutup geri şişinize almış olursunuz. Böyle de yapabilirsiniz. İki tane ilmek ördüm araya. Beyazla yeşili yer değiştirip yeşili şişime geri alıyorum. Beyazı örüyorum. Arka taraftan beyazı ördüm. Bu ilmeğimi şişime geri aldım. Araya iki tane ilmek örüyorum. Beyazla yeşili yer değiştiriyoruz.
Bunu örmüyoruz. Yeşil beyazı örüyoruz. Arkada bekleyen beyazı örüyorum ve yeşili şişime alıyorum. Araya iki ilmek. Beyazla yeşili yer değiştiriyorum. Örmeden aldım şişime, beyazı ördüm. Arka tarafta bekleyen beyazı ördüm. Ve yeşil yine örmeden şişime aldım. Kalan ilmeklerimi örüyorum düz olarak. <clears throat> Evet. Bakın arkadaşlar, yerleri değişmiş oldu. Arka tarafa döndük. Şimdi burada bütün ilmekler örülecek. Hepsini ters örüyoruz. Bütün ilmekler beyaz ipimizle artık ters örülüyor. Dördüncü sırada artık üç sıradır örmediğimiz bu yeşil ilmekleri artık örüyoruz. Bütün ilmekler dördüncü sırada ve örülüyor ters olarak. Ve dört sırada desenimiz çıktı. Desen sıramızın ikincisinde ilmek kaydırma olacak. Burada yine bir, üç, beş gibi sıraları şimdi ördüğümüz gibi örmeniz gerekecek. iki, dört, altı gibi çift sayılı olan sıraları da biraz sonra öreceğimiz gibi örmeniz gerekecek. Buna dikkat ederseniz sonucunu siz de düzgün bir şekilde alırsınız. Evet, geldim beyaz ilmeğe kadar ters ördüm. Beyazı bıraktım. Yeşil ipimi elime alıp alta verip düz örüyorum. Evet arkadaşlar, bu bitti. Beyaz olan örgümüz. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sırada örgümüzü yeşil ipimizle öreceğiz. Yani iki, dört, altı, sekiz gibi sıraları ana rengimizle örüyoruz. bir, üç, beş gibi sıraları da beyaz ipimizle örüyoruz. Bu sıralara farklı renkli iplerinizle örgünüze renk katabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım yine. Evvela ilk altı ilmeğimizi örüyoruz. Yani düz olarak. Burası kenar patımız. Şimdi arkadaşlar şu iki desenin arasında bekleyen bir iki tane düz var. Buraya kadar bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi örüyorum. iki ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek örüyorum. iki ilmek alıyorum. Bakın tam ortadaki alt sıradaki iki desenin ortasında bekleyen iki ilmeği alıyoruz. Araya bir, iki, üç, dört ilmek örüyorum. iki ilmek alıyorum. dört ilmek örüyorum.
iki ilmek alıyorum. dört ilmek örüyorum. iki ilmek alıyorum ve son iki ilmeğimi de örüyorum. Burada arkadaşlar e, desenize ilk başladığınızdaki o başlangıçtaki ilmek sayısı önemli. Yani hatırlarsanız şurada iki ilmekten sonra iki ilmek almıştık. Burada beş ilmekten sonra iki ilmek aldık. Yani şunu anlatmak istiyorum. Tek sıralarda iki ilmekten sonra desen kuruyorsunuz. Çift sıralarda beş ilmekten sonra desen kuruyorsunuz. Arka tarafa dönüyoruz. Ne yapıyorduk? Yeşil ilmeklerimizi ters örüp beyaz ilmeklerimizi yine örmeden alıyoruz. Yeşil ilmekler ters, beyaz ilmekleri aldık. Yeşil ilmekler ters, beyaz ilmekleri aldık. Yeşil ilmekler ters ördük. Örgümüz önden düz ve arkadan hep ters ilerliyor. Bu bakımdan dolayı gayet kolay. Sadece üçüncü sırada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Oraya ettiğiniz zaman sorunsuz örgünüzü örmüş olursunuz. beş tane ilmeğimi ters ördükten sonra kalan altı ilmeğimi düz olarak örüyorum. Geldik ön tarafa. Başlayalım yine. üçüncü sıramızdayız. Evvela ilk altı ilmeğimi düz örüyorum. dört tane ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Beyazı yeşilin önüne alıyorum. Örmeden yeşili hemen örüyorum. Arkada bekleyen yeşili örüp beyaz ilmeği örmeden yine şişime alıyorum arkadaşlar. Araya iki tane ilmek örüyorum. Yeşille beyazı yer değiştiriyorum. Beyazı öne alıyorum. Yeşil ilmeği örüyorum. Arka taraftan yeşil ilmeği örüyorum. Beyaz ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Bakın yer değiştirmiş oluyoruz. Araya iki tane. Yeşille beyazı yer değiştirip beyazı öne alıyorum. Yeşili örüyorum. Arka taraftan yeşili örüp beyazı örmeden yine şişimi alıyorum. Araya iki ilmek ördüm. Yeşille beyazı yer değiştiriyoruz. Beyazı aldım. Yeşili ördüm. Arka taraftan şu şekilde girerek yeşili örüp beyazı aldım. Araya iki ilmek. Yeşille beyazı yer değiştiriyorum. Yeşili ördüm. Arka taraftan yeşili ördüm ve beyazı örmeden şişimi alıp son ilmeğimi de ters ördüm.
Evet, ikinci sıra, e, ikinci desenimizin üçüncü sırasında bu şekilde örmüş olduk. Arka taraftan ne yapıyoruz? Son altı ilmeğe kadar desenimizin dördüncü sırasında artık bütün ilmekler, örülmeyen ilmekler de dahil hepsini ters örüyoruz. Evet. Son altı ilmeği de düz örüyoruz. Hemen burayı örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci desen sıramızda bu şekilde kurmuş olduk. Burada dikkat etmeniz gereken birinci, üçüncü, beşinci sıraları örerken videonun bu kısmına çekiyorsunuz. iki, dört, altı, sekiz gibi örer, sıraları örerken de buraya çekiyorsunuz ve örgünüzü yukarı doğru ilerletiyorsunuz. Şimdi ben örgümü bir miktar ilerletip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, desenimiz bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Çok güzel bir model oldu yine. Bakın şöyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.